Evet, merhaba size Arçelik su sebili musluklarını tanıtayım. Standart 1035 Arçelik su sebili musluğu. Aynı zamanda Beko BSS 2200 serisi su sebillerinde kullanılan musluklardan biri. Mavi olduğu için soğuk suyu temsil ediyor. Mavi olduğu zaman soğuk su olarak algılayabiliriz. Aynı zamanda sıcak su yine Arçelik 1035 ve Beko BSS 2200 serisi su sebillerinde kullanılan su sebili muslukları. Peki bu muslukları sadece Arçelik ve Beko'da mı kullanabiliyorsunuz? Hayır. Universal olduğu için aşağı yukarı bütün su sebili musluklarına olabiliyor. Yani önemli olan şu şekilde dişli olması. Eğer böyle dişi dişli ise <clears throat> diğer su sebillerine de montajı yapılabilir. Sol tarafa sökülüp sağ tarafa açılıyor. Sıkılıyor daha doğrusu. Su sebili muslukları genelde sıcak suları şu görmüş olduğunuz dipten ya da şuradan zamanla çürür. 3-4 yıllık bir su sebili kullanıyorsunuz ve su kaçağı başlamışsa şuradaki çürümeden dolayı su kaçağı başlamış demektir. Su sebilinizden su kaçarsa, musluklardan su kaçarsa diyelim. Muhtemelen şu içinde hemen silikon bir parça var, göstereyim. Bu ikisinin arasına bir parça tıkanıyor bazen. Bundan dolayı musluk kaçak yapabiliyor. Ya da bu kafa gördüğünüz gibi su alıp alma verme konularında sağa sola gevşeyebiliyor. Şöyle açıp kapadıkça. Ne yapmamız lazım? Şöyle bir kontrol edip sağ tarafa doğru sıkıştırmamız gerekiyor. Bu su sebili musluklarla ilgili çok bir şey anlatmama gerek yok. Herkes zaten aşağı yukarı bunların kullanım tarzını biliyordur. Yine de biraz olsun bilgilendirmek istedim. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Teknik 14 olarak bizden ayrılmayın, abone olmayı unutmayın. Su sebili konularında size bilgi vermeye devam edeceğim.